Elhamdülillah.
Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ellezine hum fi dinillah.
Başla başla.
Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil mecid estaizu billah ve'tasimu bihablillahi cemî'an ve la tefferraqû. Ve kâle Mevlâna Halis. Bir olun cümleniz Halik bir. Kamu ihvana mektublu. Bu kemter gördü. İhvana okurdu. Sakın ayrılmayın ferman. Aziz tut emrin hakka girelim. Cemal ve cemal. Allah'ın izni ve inayetiyle şu nurlu, sürurlu cemaatimizi e, bu ümmetin ihvanın şurası olarak e, vazifelendiriyoruz. Bütün işler, işte bu e, vekiller talimi vesaire vesaire bütün vazifeler bu şuranın tensibiyle, talimiyle olacak. Bundan böyle Allah'ın izniyle, inayetiyle.
Allah muvaffak etsin.
Atı utandırmasın. Allah'ın izniyle. O hadisten sebep Allah hamse sitte.
Ee, üç dört tane daha olacak. İleride inşallah.
İleride onlar da ilave olur. Olur. Böylece inşallah Allah'ımızın izniyle, Efendi Hazretleri himmetiyle bu şura devam edecek.
on kişi.
Bu yolu, bu kapıyı muhafaza edecek.
Allah sizlere hayırlı, bereketli ömürler versin.
Amin. Cümlemizi inşallah.
Güzel hizmetlerimizin başında e, vesile etsin.
Hepimiz inşallah. Kabul eylesin Rabbim hepimiz inşallah.
Sizleri ve bizleri.
Hiç kimse bu rabıtayı şimdi bozmasın. Bozmasın.
Tamam.
Yani bak dedim az önce okudum size bir e, efendim ondan naklen. Neyse evvelu karuretin kuşreti İslam. İslam'da ilk kılan çanak çömlekler değil. Her zaman o efendim onun dersi bakar. Efendimiz'den başladı. On bir kabri ihtar ettiğin malumuz.
Evet.
Öyle. Böyle. Ama inşallah bu kapıyı kimseye bozdurmayacağız. Ömrümüz oldukça. Kapının her bir mezarı, efendim hadimleri olmaya çalışacağız.
İnşallah.
Ve siz de inşallah şu andan itibaren bu, bu istişare heyeti diyoruz.
Şura.
Müşavere, şura, şura, meşvere.
Şura, meşvere.
Ve yapılacak işleri kendi aranızda güzel konuşarak, görüşerek efendim şeyleri, diyelim atılacak vekilleri vesaireleri böylece tensip ve tercih ederek
Vekilim.
Muvaffakiyetimiz için e, dualarınızı istirham ediyoruz.
her zaman duamız sizinle.
E, ve
Sizler inkâne dua mürat tarafı müstecap siz bize bize. Herkes birbirine dua edecek. Rabbim muvaffak eylesin. Rabbim korusun hepimizi. Hep birer Fatiha Şerif okuyalım. Hatta birimiz bir asif okusun. Asır, asır suresi.
kısa kısa.
Oku.
Sadakallahul azim.
Amin. Ya Rabbi, her şey sana var. Senin huzurunda cereyan ediyor. Bütün kainat senin kudretinde. Ya Rabbi, bu kulların senin için geldiler. Bütün işlerinde muvaffakiyet ihsan eyle. Ya Rabbi derslerini derslerimizi kıtam kamil madem ve muvaffak eyle. Tarikatlarımızı muhafaza eyle. Kardeşimizi muhafaza eyle. Sultanımızın ruhaniyetlerini, ruh enverlerinden cümlemizi müstefid müstefiz eyle. Ya Rabbi, Ali üzerimizi sayabe eyle. Sayaban eyle. Bütün piranımıza ve tecil ihsan eyle. Sahibimize sayaban eyle. Başta sevgili Habib Ekber'i olmak üzere Ya Rabbi. Bütün dostların dostluğuna bizleri kabul eyle. Muhafazasını bizleri muvaffak eyle. Vasıta eyle. Dostlarına bizleri ilhak eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kapıyı, kapının tekmili olmaya bize ihsan eyle. Hepimizi ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza bu kapıya canı gönülden nefesin sonuna kadar sarılmayı bize muvaffak eyle. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Kardeşlerimiz içtimaiyetine muhafaza eyle. Hepimiz. Amin.